Çok eski bir tedavi yöntemi yeniden hayat buldu. Pek çok hasta da o yöntemle şifa. Kronik hastaların tedavisinde kullanılan unutulmuş yöntemin adı ise sülük.
Aslında çok eski bir yöntem ama günümüzde yoğun kullanılmadığı için bize yabancı. Mısır hekimlerinin vazgeçilmez tedavi yöntemi 21. yüzyılda modern tıbbın çare bulamadığı alanlarda yeniden görev başında.
Kuyruğunu hissediyorum sizin. Başka hiçbir şey hissetmiyorum.
Bazen dikkat eksikliği, bazen romatizma, migren ve hatta kansere çare olabilmek için çabalıyor sülükler.
Göz hastalığından başlayın, işitme kayıpları, nörodejeneratif sinir sistemi hastalıkları, hani MS'di, Parkinson'du, migrenlerde başarıyla uygulanabilir.
Nereye yapışacaklarını hekimlerin yaptığı testler belirliyor. Sonrasında iş sülüklere kalıyor. Onların görevi yapıştıkları yerde kanı sulandırmak ve sinir hücrelerini beslemek. Kendisi de bir hekim olan Mustafa Topal, 16 Ocak 1983 günü Ankara'da meydana gelen uçak kazasından sağ kurtulan yolculardan biri. Dayanılmaz baş ağrıları da bu kazada meydana gelen kırıklardan.
4-5 seneden beri iki dudak ne dediyse hepsini yaptım. Ama hiçbirisinden fayda bulamadığım bir bilir adam. Abi dedi, bir sülük yapıştırsan iyi olur dedi.
Birkaç seans sonrasında ağrılardan eser kalmamış ama bu kez de Mustafa Topal'ın başı yüzündeki izlerle derde girmiş.
Sülükler nedeniyle ne oldu ama bizim hanım da öyle demiyor. O birisi ısırdı diyor. Çünkü ben yakışıklıyım ya.
Bir başka hasta da Esen İpekçi, tiroid bezlerini aldırmaktan sülükler sayesinde kurtulmuş.
Nodüllerim vardı ve tiroid bezinin alınması gerektiğini söylemişlerdi. 10 gün sonra hiçbir şeyim kalmadı. Şu anda çok iyi.
Doktorlara göre bu minik şifa kaynakları Türkiye'nin milli serveti ama değerinin bir an önce anlaşılması, daha doğrusu hatırlanması gerekiyor.